Selam arkadaşlar, ben Asya. Bugün çok farklı bir yerde video çekiyorum. Evet, çünkü ben ne yaptım arkadaşlar? <laughs> Ben şu an evde değilim çünkü anahtarımı unuttum. Ve Temu kargomu açacağım. Ve babaannemdeyim ve babaannem de evde yok. Kapıda kaldığımı fark ettiğim an küçük bir şok yaşadım. Normalde anahtarımı unutan birisi değilim. Ve babaannemin ziline bastım. Babaannem aşağı katta oturuyor bu arada. Ve babaannem de kapıyı açmadı ve normalde evde olur. Sonra ikinci şok dalgası geldi bana. Ve hemen aradım. Tabii ondan önce babamı aradım. Çünkü biraz olayı karışık anlattım ama ben özel derse gitmiştim. Ondan sonra dükkana gittim. Babamın yanına gittim. Ve orada ben oturdum. Kargom oraya gelmişti. Onu aldım. Biz kargoyu bu arada yengemle açtık. Ürünler hakkında falan konuştuk. Sonra ben geldim buraya. Hani anahtarımın olmadığını fark etseydim o an babamın anahtarı alırdım. Ama <laughs> ben fark etmedim. Ve kapıda kalınca şok oldum. Dediğim gibi babaannemin ziline bastım ve babaannem yok evde. Sonra aradım. Ve komşuda olduğunu söyledi. Gittim komşu anahtarı aldım ve geldim. Ve bu şekilde açacağım ve koltukta açıyorum. Mükemmel kameraman Irmak Asya olarak. Her neyse, çok zaten uzun tanıtmayacağım bu videoda. Çünkü bir tane ponimiz var. Sonra yine Stray Kids ürünleri ve G-Dragon ürünleri var. Mesela bunun gibi. Tabi bunlar fake ama olsun. Tokalar falan var, kolye var. Helix olması lazım. Evet, Helix'im var. Bir an unuttum adının ne olduğunu. Ve evet, ben bunların hepsini açtım. Herkes ilk önce pony'yi merak ediyor. O yüzden pony'yi en sona saklayacağım. Bu kargoda 9 tane ürünüm vardı ve ben toplam ne kadar ödedim ya buna? 1000'li küsür falan ödedim. Bunun 500'ü ya da 600'ü o küsürlerde olması lazım. Vergiydi. Olsun. Şimdi en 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 hoşuma giden şeyi açacağım. Evet. Diyeceksiniz ne alaka Yurdagül? Arkadaşlar benim çok kısa sürede Stray Kids fanlığım, aşkım oluştu. Hatta albüm siparişi de verdim. Onlara gelmesini bekliyorum. Tek elle çok zor olacak ama biraz deneyelim. Bunda da Wolf Chen olması lazım. İsimler okumada kötüyüm hala. Çok aldım arkadaşlar böyle. <laughs> Yengem şey dedi. 2 gün kullanıp 3. günü asla kullanmayacaksın tarzı bir şey dedi. Ben de şey dedim. Bileklik olarak takarım, niye öyle diyorsun yenge <laughs> dedim. Çok tatlı. Ben civcivini de istiyorum. Şurada hafif bir şey çıkmış ama ben bunu keserim. Manyak iyi. Bunu kenara alalım. Sen burada bizi bekle, tamam mı? Bu arada ben kanalımı artık böyle daha çok vlog tarzı kullanmaya <laughs> başladım tuhaf bir şekilde. Daha çektim 3 tane vlogum var. Onları da atacağım. Pony boyamakla alakalı vesaire, senaryo yazmakla alakalı. Bunları birazcık da anı olarak tutuyorum arkadaşlar. Ve ben sınava çok az kaldı. 2 ay kaldı. Bu yüzden 2 ay boyunca dizi çekemeyeceğim maalesef. Yazın rahat rahat video çekerim diye düşünüyorum.
Kenarda 3 tane vlog var. Bu var. Bir de albüm siparişi verdim dediğim gibi. Onların da açılımını çekerim büyük ihtimalle. Ama onları tek video yapmayı düşünüyorum ya. Her neyse kısa bir şey not geçeyim dedim. Sonra arkadaşlar elime bu geldi. Hello Kitty'nin tokasının tokasını aldım. Tuhaf oldu ama olsun. Bu nasıl açacağım bir dakika. Ben bu tarz tokaları çok fazla kullanıyorum. Hatta o yüzden yengem bunu çok kullanmayacağımı söyledi. Çünkü ben hep bu tarz tokalarlayım yani. Hep topuz yapıyorum saçımı şu şekilde tutturup. O yüzden bir tane böyle aldım ve çok şirin. Büyük bir Hello Kitty fanı değilim bu arada. Hatta çok fazla izlemedim bile. Sadece şu küçük yumurtalar var ya, onlardan bir 4 tane 5 tane falan var bende. İçinden çıkan figürlerden yani. Onun dışında şöyle koyalım onu da buraya. Şu fazla poşetleri en iyisi alayım. Sonra şu bere yine Stray Kids'le alakalı. Tuhaf bir alakası var ama burada amblemi var. Ve kedi kulaklı, şuna bakın. Ve çok yumuşak, manyak yumuşak bu arada. Bayıldım yani ve pembe renkte kesinlikle. Pembeyi ne kadar sevdiğim belli oluyor değil mi? Çok güzel. Normalde bir sürü berem var ama bunu görünce yine de almak istedim. Çünkü kedi kulakları var. Ve Stray Kids'le durmadan kamera uzaklaşıyor. Neyse. Bunu da buraya koyalım. Ay. Bunu. Hadi bunu açalım. Bu neymiş ya? Ha, bu Helix'im olması lazım. Bu da Hello Kitty'liydi. Bu biraz bize büyük <laughs> geldi gözümüze yani. Yengemle sonra bunun hakkında biraz konuştuk ve benim kulağımda Helix'im var. Bu yüzden aldım bunu. Hem pembe hem de şirin geldi gözüme. Ama çok büyük geldi, bilmiyorum. Umarım deneyince güzel olur. Bunu da küçük küçük buraya koyalım. Sonra diğer <laughs> tokaya geldi sıra. Bu da Hello Kitty'li ve arkadaşlar ben bunu büyük sanmıştım. Şununki gibi sandım ama bu geldi ve bu metalmiş. Bu plastikti ve bu metalmiş. Dikkat etmemiştim. Ama olsun, yine şirin, güzel. Yine pembe renkte. Bu şekilde. Benim biraz kedi sevgisi belli oldu galiba. O sıra Hello Kitty fanı değilim diyen ben. Şu şapkayı tanıtayım. Bu şapka ne diye geçiyor bilmiyorum arkadaşlar ama ben hep bu tarz bir şapka istemişimdir ama hep böyle siyah ya da beyaz renkleri oluyor ya da ne bileyim. Pek benlik desenleri yoktu. Ve bu şapkanın şu amblemi G-Dragon'ın papatyasının amblemi. Fake ürün aslında ama benim için sorun değil yani. Beni yargılayacağınızı düşünmüyorum bu konuda. Bakın, çok güzel. Ve içi de bu şekilde iki taraflı kullanılabiliyor. Ben büyük ihtimalle pembe kısmını kullanırım.
Ve son iki ürünümüz. Ay pardon, pony dışında son iki ürünümüz. Bir tanesi yine papatyalı. Bunu yazın ceketime asarım diye aldım. Yani takarım diye almıştım. Adını yine unuttum. Adını unuttum arkadaşlar, kusura <laughs> bakmayın. Broş olması lazım galiba. Böyle yine G-Dragon alakalı alayım dedim. Ve papatyası hoşuma gitti. Bunu da kenara koyuyorum ve benim yanlış aldığım ürüne gelelim. Yani yanlış derken ben bunu siparişini verdikten sonra fark ettim. Aslında ben hep böyleyim biliyor musunuz? Bugün de bir şeyin siparişini verdim. Yani birisi bana hediye almak istediğini söyledi ve ben de hemen sazan gibi fark etmeden atladım. Arkadaşlar bu kuğu kolyesi. Konuşamadım ve pembe renkte ama yansıma yaptığı için şu an kamerada asla belli olmuyor. Arkadaşlar bir tane dizi var Netflix'te, True Beauty, konuşamadım. True Beauty diye bir tane dizi var ve benim favori Kore dizim. Ve orada bir tane kızın kolyesi vardı ve ben bu o kolye sandım. Fake olduğunu biliyorum. Orijinali 4000 liraydı ve ben çok kolye takan bir insan değilim. Sadece heves olduğu için almak istedim. Dedim ki fake'ini alayım. Bir tane birkaç gün takıp bırakacağım. Kendimi de tanıyorum yani. Ve sonra aslında orijinali koyarım kenara. Bu o değilmiş ama o yüzden pişman değilim asla. Bu arada bugün yaptığım <laughs> olay da şimdi ben Stray Kids'in bir tane albümünü albümünü yalnız konuşamadım. Albümünü. <laughs> Ay hiç iyi değilim. Neyse albümünü alacaktım, tamam mı? Fotoğrafını koyarım. Kırmızısı ve mavisi var. Ben kırmızısını aldım ama ben kırmızının içeriğine asla bakmadım ve mavisi şeymiş, sınırlı sayıda üretim gibi bir şeymiş ve onun içinden 4 tane fotokart çıkıyormuş, tamam mı? Ayrıca ve kırmızı onlar yokmuş ve ben onlarda da çıkıyor sandım. Ve hani kırmızısını da alabilirdim. Fiyatların arasında çok şey yoktu aslında. Satıcı farklıydı sadece. Sonra şöyle oldum. Ne? Neyse. İçindeki ürünler farklı olduğu için belki onu da alırım sonra. Sağım solum belli olmaz benim. Onların da gelmesini bekliyorum. O işte bir tane albüm vardı. Bir de başka bir tane vardı. Ah çok fazla şey var. Neyse gelince onların açılımını çekeceğim. Böyle bir tane kolyem var ve herkesin beklediği Nightmare Moon. Yani fake Nightmare Moon. Bu arada arkadaşlar bu Nightmare Moon'a iyi bakın. Çünkü ikinci el uygulamalarında bunu fake'e, yani fake olmasına rağmen orijinalleyip satabiliyorlar ve üzülmenizi istemem yani. Ben bilerek fake aldım. Çünkü bunu orijinalleştirmeye <laughs> çalışacağım. Ben dizlerimde kullanırım, eğlenceli olur diye düşünmüştüm. Öncelikle tacı.
Pek sağlam değil, kullanacağımı hiç sanmıyorum. Çünkü bende çok güzel bir Nightmare Moon tacı var zaten. Ve bir tane tarak çıkıyor. Tarak da fake. Herhalde belli. <laughs> Olsun, önemli olan zaten pony. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu kafasındaki işte lacivert kısmı, gözünü olsun, sevimli işareti, toynakları falan olsun. Ben bunların hepsini baştan bir boyayacağım. Sileceğim yani. Hepsini tabii silmeyeceğim de hani tamamlarım diye düşündüm. Kenarlarını olsun, üstünden geçerim diye düşündüm. Bir de bunun bir toynağı bir değişik, büyük ihtimalle ezilmiş, büzülmüş şeyden kaynaklı. Bunu bir de düzeliyor bu. Zamanla ben bunu düzeltirim, <laughs> baskı uygularım buna. Bir de şimdi koltukta olduğum için de tam bir nasıl desem şey yapamam. Evet, düşer çünkü. Zemin çok fazla şey değil. Onun dışında gözünü kesinlikle baştan bir boyayacağım. Çünkü şu gölgelik yalnız gölge olan kısımlar asla odak yapmıyor. Hiç hoşuma gitmiyor benim. Zaten şu göz yamuk. Baksanıza. Şu göz yamuk. O yüzden bunu sileceğim. Bu kısımlarını tekrardan boyarım büyük ihtimalle. Saçını bilmiyorum. Saçı çok uğraştıracak büyük ihtimalle. Ben bunu direkt kenara şöyle şekilde koyacağım arkadaşlar. Bunun için sınavdan sonra ayrı bir video çekerim. Hani nasıl bunu şey yaptım, boyadığımı falan, nasıl saçlarını özelleştirdiğimi daha çok. Yani onu çekerim. Bir dakika, şurası çok saçları şeymiş. Aa, dur gel şuraya. Nightmare Moon'un saçı bende yok. <laughs> Olsa ekerdim. Çünkü çok az var. Şuna bak. Yani. Normal Nightmare Moon saçı hangi renk hatırlamıyorum şu an. Ama belki hoşuma gitmezse ve elimdeki saçla da uyarsa belki saç bile ekebilirim buna. Sadece dediğim gibi plastiği önemli olandı. Bu şekilde. Bence video çekmelik okey ya. Çok kötü değil. Siz bunu izlemekten rahatsız olur muydunuz bilmiyorum. Belki bazıları rahatsız olur. Belki bazıları umursamaz ama ben fazla umursamazdım. Sonuçta önemli olan hikaye. Evet arkadaşlar, Temu alışverişim yine ve yine. Bu benim toplam 3. Temu alışverişimdi. Geçen sene çok büyük bir sipariş vermiştim. 3000 liralıktı. Bayağı bir kıyafet, kolye falan vardı içinde. Bir geçenlerde verdim. Zaten açılımını çekmiştim. Bir de şimdi bu var. Bir de galiba Temu'ya yasak gelmiş. Bu beni üzdü. Çünkü daha ben şey alacaktım. Kartlarım için fotoğraf albümü alacaktım. Binder ne deniyor <laughs> galiba onlara. Neyse. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kısa sürecek sandım ama 11 dakika olmuş. Bu da komik böyle bir anı olsun. Öpüyorum sizi. Bay bay.